Değerli yarışseverler, 23 Mart Salı günü Adana'da gerçekleşecek koşularda start alacak olan safkanların bazı idman görüntüleri sizlerle birlikteyiz. 1 numaralı Belova, Miche Macho Man'le birlikte çalıştı. İşte arkada kalan safkan Belova. 638.2, 425.5 yaptı Hasan Yıldırım'la 21 Mart tarihinde Miche Macho Man'le çalışmıştı. Arkadaki safkan Belova'ydı. 2 numaralı End of Trouble ekranlara yansıyor. 638.9, 425.8 galobunu 20 Mart tarihinde İsmail Yıldırım eşliğinde gerçekleştirdi End of Trouble. 3 numaralı Kortveli Gogo, Demirkurt'la birlikte çalıştı. İşteki safkan Kortveli Gogo, Muhammed Özdemir'le 21 Mart tarihindeki galobunda 1000'ini 1.02.4, 425 yaptı Kortveli Gogo. Değerli izleyenler, ekranlarda 4 numaralı Last Madness var. 851.4, 425.6 işini Velat Demir'le 20 Mart tarihinde gerçekleştirdi Last Madness. İdman Pisti programı bir diğer konuğu 5 numaralı Navratilova. Dıştaki safkan Navratilova değerli izleyenler. Harun Çanakçı'yla 20 Mart tarihindeki bu galobunda 851.5, 400'ünü 25.7 yaptı dışta izlediğimiz Navratilova. Hemen ardından 6 numaralı Nehirim ekranlara yansıdı. Nizamettin Demir'le 21 Mart tarihindeki galobunda 639.5, 400'ünü 25.8 yaptı Doru Safkan. 7 numaralı Peaky Blinders'la devam ediyoruz. Samet Erkuş'la ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi. Rakamsal değerler Peaky Blinders için 851.5, 400'ü 25.8 oldu. 8 numaralı Persefone ekranlarda Mücahit Bayır'la 21 Mart tarihindeki galobunda 800'ünü 50.7, 400'ünü 25.4 yaptı bu safkan. 9 numaralı Regina Stella, Caravaggio ile birlikte çalıştı. İşteki al safkan Regina Stella, Mücahit Bayır'la 849.9, 424.8 galobunu 20 Mart tarihinde gerçekleştirdi Regina Stella. 11 numaralı Rising Girl'le devam ediyoruz. 637.8, 425 işini Harun Çanakçı ile 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi. 11 numaralı start alacak olan Rising Girl.
1 numaralı Derin Mavi, dıştaki Al Safkan Derin Mavi. Uğur Temur'la çalıştı 21 Mart'ta. 857.2, 428.4 yaptı bu safkan. 2 numaralı Sukaya ekranlarda. Erhan Demir'le 18 Mart tarihindeki bu galobunda 1000'ini 1.08.4, 400'ünü 27.8 yaptı Kır Safkan. 643, 428.4 galobunu 21 Mart tarihinde Hasan Yıldırım'la gerçekleştirdi. 3 numarayla start alacak olan Yağmur Gözlü. 4 numaralı Hür Adam, Ünlü Prens'le birlikte çalıştı. Dıştaki Kır Safkan Hür Adam. Mehmet Salih Çelik eşliğinde 856.4, 428.4 galobunu 21 Mart tarihinde gerçekleştirmişti. Dıştaki Kır Safkan Hür Adam. 1 numaralı Hakim Şah, Alican Binizetoğlu'yla çalıştı. Dıştaki Safkan Hakim Şah 638.3, 425 galobunu 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi Hakim Şah. 3 numaralı High Pressure ekranlarda dıştaki Safkan High Pressure değerli izleyenler. 637, 424.8 galobun 21 Mart'ta Mehmet Geneş'le yaptı High Pressure. 4 numaralı Paçma ile devam ediyoruz. Mehmet Çelik'le 21 Mart tarihindeki sprintinde 400'ünü 25.8 yaptı bu isim. 5 numaralı Stone Falcon ekranlarda. Uğur Demir'le çalıştı. Takvim yaprakları Mart'ın 21'ini gösterirken 636.8, 400'ü 24.4 oldu. İdman Pisti programının bir diğer konuğu 6 numaralı My Pride. Halil İbrahim Akçay ile çalıştı. 19 Mart'ta 1000'ini 1.04.7, 400'ünü 25.6 yaptı. 7 numaralı Perikles, Erhan Demir'le ekranlarınıza yansıyan 22 Mart tarihli kenteriyle koşusu öncesindeki hazırlıkları da tamamlamış oldu. 8 numaralı Valente, 1000'i 1.03.9, 425.2 işini Seyit Kan eşliğinde gerçekleştirdi 21 Mart'ta Valente. 9 numaralı Ambusher'le devam ediyoruz. Burak İlvan'la çalıştı 18 Mart'ta. Çalışma sonucunda rakamsal değerler 637.7, 400'ü 24.7 oldu. 10 numaralı Caravaggio, Regina Stella ile birlikte çalıştı. Dıştaki Doru Safkan Caravaggio. Emrah Sincan'la 20 Mart tarihindeki bu galobunda Caravaggio 849.9, 424.8 yaptı. Dıştaki Safkan Caravaggio'ydu.
2 numaralı Şef Nuri Ahmet Özyiğit eşliğinde 21 Mart tarihindeki galobunda 857.2, 400'ünü 28.5 yaptı. Dıştaki Al Safkan Şef Nuri Nefertay'la çalışmıştı. 3 numaraya kayıtlı Albuzat programımızın bir diğer konuğu Tuncay Bulamay'la 21 Mart tarihli galobunda 857.8, 400'ünü 28.5 yaptı Albuzat. 5 numaralı Destan Yazar ekranlarda. Aldeniz'le birlikte çalıştı ikincilikteki Safkan Destan Yazar. 858.8, 429.2 işini Samet Erkuş'la 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi Destan Yazar. 6 numaralı Diyarbakır Mustafa Kemal Kumbasar'la 21 Mart tarihindeki galobunda 800'ü 1.01, 400'ü 30.4 oldu. 8 numaralı Kadir İmhan 642.4, 428 işini 17 Mart tarihinde Erdal Baysal'la gerçekleştirdi Kadir İmhan. 10 numaralı Solomon ekranlarda. Erat Efe ve Küçük Joker ve Süleyman'la birlikte çalıştı. En öndeki safkan Solomon. Fatih Rüstem Bebek'le 21 Mart tarihinde 1000'ini 1.10.2, 400'ünü 28.6 yaptı Solomon. 11 numaralı Yağız Alp, Doru Yiğit'le birlikte çalıştı. Önde dıştaki Al Safkan Yağız Alp. Ahmet Özyiğit'le 21 Mart'ta 856.6, 428.4 yaptı. 12 numaralı Asrın Pehlivanı ekranlarda Çelik Kalkan'la birlikte çalıştı. Arkada içteki Safkan Asrın Pehlivanı. 1.12.7 bini 429 işini 21 Mart'ta Hasan Yıldırım'la gerçekleştirdi bu safkan. 13 numaralı Gökçe Kız'la devam ediyoruz. Servet Ceylan'la 18 Mart tarihindeki bu galobunda binini 1.11.3, 400'ünü 29 yaptı Gökçe Kız. 16 numaralı Süskün 855.7, 427.9 galobunu 21 Mart tarihinde İsmail Katı eşliğinde gerçekleştirdi Süskün. Dördüncü koşuya ait son görüntü 17 numaralı Baba Ramazan aprantisiyle 20 Mart tarihindeki galobunda 855.6, 428 yaptı Kır Safkan. Beşinci koşuya katılacak isimlerden 3 numaralı Döver ekranlarda. Oğlum Batuhan'la birlikte çalıştı. İçteki Safkan Döver. Mehmet Akyavuz eşliğinde 21 Mart tarihindeki galobunda 1000'ini 1.11.2, 429.3 yaptı içteki Döver. 4 numaralı Gizmo Burhan Kılıç'la 642.7, 428 işini 21 Mart tarihinde gerçekleştirmişti ekranlarınızdaki Gizmo.
8 numaralı Güzel Çocuk 641.2, 427.3 işini 21 Mart tarihinde Servet Ceylan'la yaptı Güzel Çocuk. 5. koşuya katılacak isimlerden 9 numaralı Ildır Esintisi ekranlarda. Elife Anne ile birlikte çalıştı. Öndeki isim Ildır Esintisi. Mustafa Kemal Kumbasar eşliğinde 21 Mart'ta 640.4, 427 yaptı Ildır Esintisi. 12 numaralı Tekinzade Mehmet Keskin'le çalıştı 21 Mart'ta. 858, 400'ünü 28.5 yaptı bu safkan. 1001.13, 428.8 galobunu 19 Mart tarihinde Erkan Tunç'la gerçekleştirdi. Ekranlarınızdaki 13 numarayla start alacak olan Zeki Dayı. 14 numaralı Şubartay 5. koşuya ait son görüntü. Hakan Yıldız'la 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi bu çalışmasında 1000'ini 1.12.5, 400'ünü 28.4 yaptı. 6. koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Akyak ekranlarda Çağdaş Beyaz Toprak'la ekranlarınıza yansıyan bu galobunu 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi. Rakamsal değerler Kır Safkan için 854.6, 427.4 oldu. 6. koşuya katılacak isimlerden 2 numaralı Cevher ekranlarda. 1200'ü 1.26.8, 1000'i 1.12.8, 400'ü 30.6 işini İsmet Akkılıç'la 15 Mart tarihinde gerçekleştirmişti Cevher. 3 numaralı Çelik Kalkan, Asrın Pehlivanı ve Civan Pehlivanı ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Çelik Kalkan değerli izleyenler. 1000'i 1.10, 420.8 işini Ahmet Özyiğit'le 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi bu safkan. 5 numaralı Aypars, 1000'i 1.09.6, 428.4 galobunu 20 Mart tarihinde Servet Ceylan'la gerçekleştirdi ekranlardaki Aypars. 7. koşuya katılacak isimlerden 1 numaralı Aşk Delisi ekranlarınıza yansıyor. Mehmet Kıyak'la 21 Mart tarihinde 851.7, 425.7 işiyle ekranlara yansıdı 1 numaralı Aşk Delisi. 3 numaralı Doktor Pınar. Oneye Kuru ile birlikte çalıştı işteki Doktor Pınar. Mustafa Kemal Kumbasar vardı Doktor Pınar'da. 637.2, 424.5 yaptı 19 Mart'ta Doktor Pınar. 5 numaralı Hitomi. Öndeki Doru Safkan Hitomi. Aprantisi eşliğinde 21 Mart'ta 637, 424.8 yaptı önde izlediğimiz Hitomi.
6 numaralı Impressive Rain Mücahit Bayır'la 20 Mart tarihinde 854.7, 400'ü 20.2 işiyle idman pisti programına konuk oldu bu safkan. 7 numaralı Kinebaz 638.5, 425.5 galobunu 21 Mart tarihinde İsmail Demir'le gerçekleştirdi Kinebaz. 8 numaralı Mahi Devran günün erken saatindeki çalışmasını Cihan Yıldırım eşliğinde 21 Mart tarihinde yaptı. Çalışma sonucunda rakamsal değerler Mahi Devran için 852.8, 426.4 oldu. İç pistte çalışmıştı Mahi Devran. 10 numaralı Özertay, öndeki Özertay 850.8, 425.3 galobunu 21 Mart tarihinde Burhan Kılıç'la yaptı. Önde izlediğimiz Özertay. 7. koşuya katılacak isimlerden 11 numaralı Winner Legendary ekranlarda. Taluzek'le birlikte çalıştı içteki safkan Winner Legendary. 849.6, 424.6 işini Uğur Temur'la 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi bu safkan. 2 numaralı Eğil Ateşi, Siyah İnci ile birlikte çalıştı dıştaki safkan Eğil Ateşi. Halil Parıldar'la 21 Mart tarihindeki galobunda 1000'ini 1.03.5, 400'ünü 25.7 yaptı dışta izlediğimiz Eğil Ateşi. 3 numaralı Ivor, Sine Sipse ile birlikte çalıştı. Öndeki safkan Ivor değerli izleyenler Tuncay Bulamay'la 21 Mart'ta 850.2, 424.7 yaptı Ivor. 5 numaralı Deep Rise, Aprentisi eşliğinde ekranlarınıza yansıyan galobunu 21 Mart'ta gerçekleştirdi. 850.2, 425 oldu. 7 numaralı Şutka ile devam ediyoruz. İsmail Demir'le 21 Mart tarihindeki galobunda 1000'i 1.04.2, 400'ü 25.8 rakamlarını yakaladı Şutka. 8 numaralı Star Scream Emrah Sincan'la 19 Mart'ta 849, 424.5 galobuyla İdman Pisti programında ekranlara yansıdı Star Scream. İç pistte çalıştı 9 numaralı Süper Baba. Tuncay Bulamay'la 21 Mart tarihindeki galobunda 850.6, 425.2 yaptı Süper Baba iç pistte çalışmıştı. 10 numaralı Take Out ekranlarda aprantisiyle 21 Mart tarihinde 849.6, 400'ünü 25 yaptı bu safkan. 8. koşuya katılacak isimlerden 12 numaralı Relax ekranlarda 1000'i 1.05, 427.8 işini Ayhan Polat eşliğinde 20 Mart tarihinde gerçekleştirdi Relax. 13 numaralı Bella Perfect Cihan Yıldırım'la 19 Mart tarihli galobunda 639, 400'ünü 25.5 yaptı.
İdman Pisti programının sonuna yaklaşıyoruz. 15 numaralı Şopar. 8. koşuya katılacak isimlerden Yusuf Tekin de çalıştı 20 Mart'ta. 1200'ü 1.19.6, 1000'i 1.06.7, 428 oldu. 16 numaralı Azra Star, Erkan Tunç'la ekranlarınıza yansıyan galobunu 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi. 850.2, 425.2 oldu. Ve bugün için İdman Pisti programının son konuğu iç pistte çalışan Lusinga. Onur Beyazıt'la ekranlarınıza yansıyan bu çalışmasını 21 Mart tarihinde gerçekleştirdi. Rakamsal değerler 849, 424,5 oldu Lusinga için. Bir İdman Pisti programının daha sonuna geldik. Her zaman olduğu üzere şansınızın asla ama asla peşinizi bırakmayacağı nice yarış günleri yaşamanız dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.